Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Hande Erçel ve Barış Arduç'tan yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu çift herkes tarafından çok yakıştırılıyor ve ardı ardına yepyeni projelerle seyirci karşısına çıkıyorlar. İşte sizler için bir film daha arkadaşlar. Aşkı Hatırla Reminder filminin çekimleri tamamlandı ve işte tamamlanan setten ilk görüntüleri paylaşıldı. İstanbul ve Kapadokya'da çekimleri gerçekleşen romantik komedi türündeki 8 bölümlük dizinin oyuncu kadrosunda Hande Erçel ve Barış Arduç'a Feyza Şerifoğlu, Başak Gümülcinelioğlu, Alper Saldıran, Naz Göktan, Begüm Akkaya, Melis Minkari ve Sezin Akbaşoğulları ve Fatih Al gibi genç ve usta isimler eşlik ediyor. Evlilik yolundayken ayrılık yaşayan güvenilir ünlü mimar Deniz ve fenomen bir editör olan Güneş tesadüfen karşılaştıkları günün akşamında telefonlarına düşen bir mesajla hayatlarını değiştirecek bir yolculuğun içinde kendilerini bulurlar. Bu yeni macera onlara ilişkilerindeki eksik parçaların izini sürecek ve aşkı yeniden hatırlayacaklar. İnanıyoruz ki Aşkı Hatırla filmi de çok beğenilecek. Bildiğiniz üzere Hande Erçel ve Barış Arduç Rüzgara Bırak filmiyle akıllara kazındılar. Herkes bu çiftin uyumunu çok beğendi ve biliyoruz ki bu dizide çok beğenilecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.